Arkadaşlar Okey Plus oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Şu ok işaretinin olduğu yer Okey Plus'un kendi adamı. Hiçbir şekilde bu adama ulaşamıyorum şikayet etmek istesem. Bak aşağıya mesaj yazdım. Sistem bana mesajı bile gönderttirmiyor. Gördüğünüz gibi bak tıklıyorum. Gönder diyorum. Göndere tıklıyorum arkadaşlar. Mesajı dahi gönderemiyorum. Dolayısıyla resmen Okey Plus şu anda hırsızlık yapıyor. Bu adam beni taşlamak için buraya oturtuldu. Sistem şu anda beni taşlıyor. Benim şu masada hiçbir şekilde kazanma şansım yok. Kazanırsam bir tesadüftür. O da sus payı olarak kazandırırlar beni. Gördüğünüz gibi tıklıyorum, arkadaşa ulaşamıyorum. Ama diğerlerine bakın, ulaşabiliyorum. Gördüğünüz gibi resmen sahtekarlık yapıyorlar, dolandırıcılık yapıyor. Bu Okey Plus sistemi insanların sinir sistemiyle oynuyorlar. Siz saatlerce yahut günlerce, aylarca biriktirdiğiniz puanları bu arkadaşlar işte şu gördüğünüz casus gibi buraya adam oturtturup sizin başınıza sizin emek verdiğiniz, bakın çekemiyorum. üç dört elden beri tek çekiyor taş. Bir türlü bana gelmiyor. Biraz sonra da göreceksiniz. Bakın çekilen taşları, kalan taşı da göremiyorum. Tamamen dondurdu sistemimi. Hiçbir şekilde resmen sahtekarlık yapıyorlar. Görüyorsunuz. Yine çekemedim. Çünkü sistem bana bitmeme izin vermeyecek hiçbir şekilde. Şu yazdığım mesajı da görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Okey Plus'un elemanı devrede diyorum. Bakın bitti. Şimdi devam et tuşuna basıyorum. Hiçbir şekilde devam edemiyorum. Masadan kalkıyorum.